Kaçak oyun indiriyormuşsun. Maliyeden geldiler. Hiçbir şey yapmayarak bir vlog çekmeye çalışacağım bakalım. Hiçbir şey yap. Hala oyun oynuyorum ya. Hala GTA 4 oynuyorum. Bok gibi besleniyorum. Bir işim yok. Neyse. Devam kanka. GTA'ya devam. Yani herhangi bir gün gibi yaşayacağız arkadaşlar. Hiçbir şey. Tam olarak hiçbir şey yapmıyoruz.
Mal oğlu mal. Ya amına koyayım seni. Seni kale alanı sikeyim. Sen nasıl bir eziksin?
Dünyanın en iyi dizisi galiba. Ha bu arada biz amatör video fotoğrafla falan uğraşıyoruz. Biraz sonra çektiklerimiz gelecek. Beğenirseniz yorumlara yazın bakalım.
Yarrak! Yarrak! Yarrak!